Endless Game kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem.
Emir.
Namı değer atlara fısıldayan adam.
Tereyağı.
Evet, namı değer tereyağı.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte World War Z serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız.
Allah var.
Abi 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 abi, Hospital map'indeyiz arkadaşlar.
Ya yine ben zombi seçildim ya.
Abi senin var ya, hayatımda gördüğüm en şanssız adamsın sen.
En şanssız ve en noob.
Noob değilsin lan. O sana bizi burayı boşver, <laughs> konuşamadım. Bize burayı sen öğrettin Mert de beni bana. Arkadaşlar bu arada üfleme sesleri gelebilir çünkü mikrofonumun tüylü değil yani. Böyle üfleme sesleri gelirse kusura bakmayın. Bu arada surf videosuna geğirdim arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Yani yeniden söylüyorum.
Al işte. Bir de takma isimlerimiz nasıl?
Bayağı iyi.
Tereyağı, atlara fısıldayan adam.
Arkadaşlar şimdi sizlere takma isimleri sunuyoruz. Ben Görkem Yılmaz, yani Görkem Yılmaz. Namı değer atlara fısıldayan adam. <clears throat> Mert, namı değer bay isimsiz. Emir Akbaba, namı
<gasps> Zombi yapamadım. Tereyağı.
değer tereyağı. <laughs> En komiği Emir'de.
Görkem.
Furkan, namı değer çirkin kelebek. Ve Anıl.
Yani konuk oyunculardan Furkan'la Anıl.
Aynen. Anıl, namı değer ne? Yani namı değer bira fıçısı. Aga, aga zombi oldum. Helikoptere zombi bulaştıracağım. Bulaştıramadım. Aşağı düştüm.
Ben de.
Aga.
Dur dur karşılaşalım mı?
Bu arada arkadaşlar Slot'um şöyle yazayım bir.
Neredesin sen?
Slot oğlum.
Aa ben de yazayım mı? Selam.
<laughs> Emir de slot ama Emir slotluya girmedi şu an arkadaşlar.
Canım istemiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar. Emir
Bakmışsınız bir dahaki videoda VIP bile oluruz. VIP bile.
yok artık.
<laughs> Sonra server'ı satın alırız.
Ondan sonra değil mi kanka?
<laughs>
Server jailbreak server yaparız değil mi kanka?
Veletler gibi.
<laughs> 2-3 tane genç server'ı mahvetti.
<laughs>
Eski zamanlardan kalan World War Z server'ı artık bir jailbreak server'ı.
Dört Jal Brea.
Görkem alımı var mı yazıyor. Ne alımı? Ne alımı anlamadım şu an.
Ne alındı?
Slotluk alımıysa klana derken, aga klana derken hangi klan?
Ne klan oğlum? Ne klanı?
Ha. Şey klanı sanırım. Clash of Clans ya da hangi Clash?
Ne klanı?
Sanırım kanka hayran yani izleyicilerden biri ve Clash of Clans ya da Clash Royale klanına girmek istiyor. Sanırım. Bilmiyorum. Olmayabilir.
Ugur. Neredesin Ugur?
Ha ya bu CS bu seviyenin tamam.
Okey. Alım yok desene.
Ben bilmiyorum ki kanka.
Hı.
Sayfaya başvurması lazım. Ben sayfadan aldım mesela. Facebook sayfası.
Ben de sayfadan aldım. Ben de mesaj atarak aldım ya.
Görkem tamam sen anlamadım ben. Gerçekten anlamadım. Sanırım slotluk mu diyorsun, ben anlamadım. Yani
Susu.
sus yazmış Emir. <laughs> Emir aranıyor. Emir kavgaya çağırıyor. Gel gel gel. Neden oyun bitmedi yazıyor. Çünkü şurada bir zombi var. Şöyle göstereyim. Evet Reis yani tam burada takılmış. Bu arada arkadaşlar videolar daha fazla kaliteli gelmeye başlayacak. Bugün de CSGO'yu alırım zaten. Kanka ben bugün CSGO'yu alıyorum.
Ya bir kill çeksin şu salak ya.
Evet adamın oturmaması gereken bir yere oturdu adam.
Nereye oturdu bakacağım.
Adamın adı Snickers. Açlığını yok et. 3000 canı kalmış.
Ya of mal bu İsa ya.
Aga ne dedi oraya? Git oraya adam san. He tamam. Göt anladım. Küfür etse duyaracaktım çünkü. Serverda küfür etmek yasak.
İsa dur. İsa kill çek.
Aga yazdığını görmüyor. Niye biliyor musun?
Neden?
Kanka çünkü şey var. Neydi o? Ölüler ve yani canlılar aynı yerde konuşamaz. Mesela bak şu an sadece ölüler konuşuyor kanka. Bak yanında Deat yazıyor, görüyorsun değil mi?
Ya aynen gördüm.
Canlıyken de canlı yazmıyor. Normal hiçbir şey yazmıyor. Admin kim yazıyor? Ben mi yazsam lan? Şaka yapıyorum.
Admin doktor profesör <laughs> dur. Darksiders. Darksiders. Siders. Darksiders.
Dark, oyundaki nicki Darksiders, YouTube kanalı da Dark Professional.
Profesyonel.
<laughs> Muhteşem İngilizcemle Emir'i coşturuyorum.
<laughs>
İngilizce, İngilizce, İngilizce. Kanka en son İngilizce sınavından 50 almıştım, hatırlıyor musun? Bu benim İngilizcemin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor.
Evet. Yalnız 3, 2, 1.
Evet.
Bitti sanırım. Şey yani kazanan olmadı bu eli.
Çok garip deneyler yapmışlar ya.
O direkt öldük.
Ne oldu lan? <laughs> Yorumları gördün mü?
<laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı.
<laughs>
Oğlum orada biri kafasını sallıyordu o patlamada.
Korktular. <laughs> Aynen.
Aga, o an aga adam havaya bakıp
Yalnız bug oldu.
ay sanırım ya da bilmiyorum. Malisa oyunu aga Malisa oyunu buga soktu.
Saniyeyle.
Ben bu adam <laughs> Arkadaşlar biraz lag var bu arada.
Ya yine ben zombi seçtim.
Bende mi var?
Dur, İsa'dan intikamımı alıyordum ya. Dur.
Yalnız Emir iki eldir zombi oluyor. Hospital map'i gerçekten güzel bir map.
Güzel bir map ve videodayız. Artı iki kere üst üste zombi oldu. Hayır.
Arkadaşlar bu bölüme de bir 15 ya da 10 like bekliyoruz.
Allah akbar.
Abi adam hacker. Ya niye bunu yapıyorsun şimdi ya? Hayır videodayım bir de.
Tamam,
Bunny yaptığını gördüm. Kardeşim niye böyle şeyler yapıyorsun? Adamı da uyarmam lazım. Ama uğraşamam şu an, işim var.
Ben de şurada mallarla uğraşıyorum. Kim arıyor Skype'tan beni?
Şunu...
Biri Skype'tan beni arıyor.
Kanka şimdi kaçma, videodayız ya.
Kapattım. Mert.
Kalsın kanka kalsın. Şimdi videoyu alamayız onu. Bok gibi mikrofonla burada.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
AWP'm var benim, AWP'm var.
Ya İsa beni öldürecek. Hani intikam alacaktım ya.
Kanka helikopter çağrıldı. Sanırım.
Plazma ganı var ya, öldürecek aga beni.
Ben seni öldüreceğim. Beni de. Aga Snickers diye bir adam geldi. Abi ya. Bittik biz.
Öleceğim, öleceğim.
Ben öleceğim. Gel lan buraya gel. Gel. Ben çok pis gaza geldim arkadaşlar. Evet Deagle'la zombilere hayır hayır ben siz gitmeyin. Hop. Ah, hayır.
Öldüm ya. Öldüm.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Ama ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Arkamda iki tane zombi var, pes etmeyeceğim. Benim adım Atlara fısıldayan adam.
Ne abi işte.
Öldüm. Aga adamın yazdığını gördün mü? Hadi yiha.
Yalnız hiç buluşamadık. Neredesin?
Vallahi ben de bilmiyorum. Senin şu mübarek tipini izleyicilere de göstereyim. Neredesin benim bebeğim?
En öndeyim.
Bebişim.
Ben en öndeyim.
Ben de şu an sağ tarafını tükürdüm yine mikrofona. Tükürmedim de üfledim yani. Üfleyince böyle oluyor.
Kanka zombi ben seçilmedim.
Ve eğer yine zombi seçildim deseydi serverdan çıkıp girmen lazım kanka. Öyle bir bug var kanka.
Aynen.
Ben de Katanza ile konuşuyordum bu olayı. Bak ya bak ha, iyi izleyin bak nasıl bunny yapıyor. Nasıl bunny yapıyor serverda. Serverda bunny yapılmıyor bu arada. Şöyle göstereyim sizlere. Nasıl bunny yapılmıyor diyecekseniz. Yapılmıyor gördüğünüz gibi.
Yani yapılmıyor yani ya, böyle hile açıp da yapmak yasak. Hadi yapıyorsan bile ben bunu gördüm. Dark Profesyonel bir tane adamı affetti. Şey dedi. Yapacaksan bile hızlı yapma dedi. Bu adam hızlı yapıyor yani. Yapacaksan bile
Ya aynen ben de gıcık oluyorum. Milletin hakkını yiyorlar.
aynen abartılı yapmasın yapacaksa bile yani. Yapabilir de abartmasın bir olayı.
Dur çelik yelek bile aldım.
Arkadaşlar bu arada videoları biraz daha uzun tutmaya çalışacağız. 10 dakika ise 15 dakika falan neden? Selamünaleyküm. Oo Emir. Aga sen kırmızı parlıyorsun. Videoda görürsün bak, leş gibi kırmızı parlıyorsun hem de.
Dırırın, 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 dırırın.
Arkadaşlar bu Emir'in Illuminati ajanı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Illuminati'nin rengi aslında yeşil değil, kırmızı. Değil mi?
Aynen dur ben zombiye kafa atacağım.
Kanka ben şey yapıyorum. Şuraya lazerleri düşüyorum. Kanka zombiler geldi.
Kanka
Aga ışık bombam var Emir, hadi gel bakalım. Emir gel aga, en köşeye gel. En köşeye bırak.
nasıl ya? Gel gel en köşedeyim. Salak.
Öyle değil, helikopter değil oğlum.
Gelsene.
Tamam hadi helikoptere geldim ben, bindim. Kanka helikopterin için ışık bombası attım.
Ben içindeyim mal mı?
Işık bombası attım. Patlamadı.
Nerede?
Patlamadı. Aga zombi ışık bombası aşağı düşmüş. Benim ona bakmam lazım.
Slotlarda ışık bombası mı var?
Hayır. Sadece şey oradan aldım. Bir tane yerde vardı.
He anladım. Evet. Salak salak.
O değildi kanka. Işık bombası şu an çok tatlı gözüküyor. Kırmızı kırmızı. Oh yeah. Adamın hack'e bak.
Silah almak.
Adamın hack'i gördün mü aga?
Deagle aldım yanlışlıkla.
Ben hep Deagle alıyorum. Deagle'lı M4.
Ben çift tabanca alıyorum. Çift tabanca keleş.
Şu izleyicilere de bir tane silah alayım en iyisi. Zombi yayılsın. Saysıdan alacağım ama alamadım.
Aa.
Niye alamadım? Çünkü zombi seçildim arkadaşlar.
Hadi yapabilirim. Aa. Dur dur gelsin kafasına çakacağım. Çok... <gasps> İsa bittin sen İsa.
Abi dondurup dondurup duruyorlar beni de. Sinir oldum şu an. Uyuz oldum. <clears throat> Abi olamaz ya. Olamaz ya. Bu yasak bu arada.
Bunların işi bitti. Bende plazma gun var.
Bunu yapmak yasak arkadaşlar. Def yapıyor adam. Def yapma kardeş.
Birini öldüreceğim Nadir diye.
Bu yasak, kesinlikle yasak. Şu iki adamı ben banlatmak zorundayım yani. World War Z Dark School TR ve Free KZ. Bunlar şu an def yapıyor. Bunu yapmak kesinlikle yasak. Böyle bir yerde bekleyip adamları uçurmak yasak kanka bu arada. Onu biliyor muydun? Hani mesela köprülerde bekleyip adamları pompalıyla uçurmak falan yasak.
Evet.
Ama bu iki tane, üç tane değişik arkadaşımız yapıyor. Ben bunları teslim edeceğim. Bu videoyu da sayfaya gönderirim muhtemelen bu kısmını editleyip. Bu kısmını gönderirim sayfaya. Bak şunların hepsi banlanacak. İlk önce bir uyarayım.
Dur, ben plazmaganla birilerini öldüreceğim bugün. Nerede bu?
Aa, bunlar iyice şekil yapmaya başladı bak ha.
Dur, helikopteri götürüyor.
Aga adam iyice gaza geldi. Ben bu adam benim... Aga öldürdü ya, öldürdü öldürdü. Şöyle bunları da...
Helikopter gitmiş.
Ya bunları görün arkadaşlar. Bunları görün de böyle özürlülerden ders alın bakın. Bunu özürlüler gibi yapmayın.
Ben plazmagan.
Allah böyle yapanların da bin bir türlü belasını versin. Bunlar şerefsizdir. Bunların insan olduğunu söyleyemem ben size. Böyle veletleri almamaları lazım server'a. Aleykümselam. Bu arada Mert girdi kanka server'a. Bay isimsiz. Aga reis ya. Bu arada Mert de kanka, o biliyorsun değil mi?
Kim?
Bay isimsiz diye bir adam selamünaleyküm yazdı, o Mert.
Kimler? Ya yine ben zombi seçildim.
Emir, Emir! Hayır! Emir, hayır! Emir.
Bir tane slotu zombi yaptım. Bu bir şereftir.
<laughs> Şey Dark School TR mi?
He. Canınızı yakacağım.
Videodayım Emir'de dedim. Videodan sonra Mert'i de ararım ben. Hile var.
Kim ile?
Aynen. Bir tane adam hile açıyordu zaten hemen şey bunny falan yapıyordu.
Anında ban.com.
Ben zaten bu şeyi, bu videodaki hackerları bir derli konuşamadım da. Bir şekilde arkadaşlar bir tarafı toplayıp bu hackerları size göstereceğim. Aynı zamanda sayfaya da mesaj olarak atacağım bu şerefsizleri. Ne diyeyim yani, şerefsizin önüne gideni bunlar. İnsanların hakkını yemekten başka bir şey bilmiyorlar.
Bir tane Gorkem diye bir çocuk var.
O benim. O benim adamım, o benim.
Gorkem. Ya kız.
Kanka bak aşağıda ne yazıyor kanka? Bay isimsiz. İsmini değiştirdi. World War Z KZYG yaptı. Oh be dedi. <laughs> Slot olduk Mert'te bu arada. KZYG. Mert'in adı arkadaşlar, Mert'in adı neden Kaze'yi bu arada?
Ben de istesem slotluk alırım. Çok mu?
Onu da size bahsedeyim. Hiç kimse sormadı.
Çünkü o bir Minecraft bebesi.
Aynen öyle. Minecraft oynuyorken ben de oynuyordum bu arada. Ha, bu arada size bir silah göstereceğim arkadaşlar. Şöyle lazer tabancası. Hayır. Hayır, ben siz giderseniz lazer tabancası boşuna gider. Evet, lazer tabancası boşuna gitti.
Ne oldu?
Diğeri Za yazdı. Lan. Abi. Map
Çok güzel öldüm ben yalnız. Havada öldüm.
<laughs> havada öldüm.
Parçalandım.
Adamın ölüşü bile cool ya. Biz öldük kamyonun arkasında fakir bir şekilde.
<laughs>
Adam havada ölüyor. What a map diyor.
Yalnız başlangıç anı çok güzel. Böyle herkes ip gibi dizilmiş.
Aynen.
Dondurun şu salağı.
Kanka bir şeylerden bahsedelim.
Arkasına bakıyor. Önümde Mert var. Onun önünde de sen varsın.
Sayın Tat. Öyle mi? Benim arkamda Mert mi var ha, tipsiz.
Yanlışlıkla oyundan çıktım.
Bak, adı ne bunun? Evet. Rayleigh. Tamam sen banlandın abi ya. Yasak ya.
Ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Ya dönüyor sürekli benim şeyim.
Gir hemen o zaman. Aga yalnız Gorkem diye bir adam var kanka, ismini çalmış.
Benim sürekli şeyim de dönüyor Görkem, ekranım.
Kanka niye şeyin dönüyor senin ya?
Ekranım dönüyor oğlum. Şey oldu ya, yanlışlıkla oyundan çıktım ya.
Ha. Şeyim dönüyor deyince. Ya şey dönmez kanka, uzar sadece.
Neyse.
Ya kanka benim gözümden izle oyunda. Ya sen canlı mısın?
Ölmedim ki.
Çabuk gel o zaman, çabuk gel kanka.
Ölmedim.
Helikopteri çağırdılar.
Oğlum sürekli dönüyor, çıkamıyorum merdivenlerden.
Çık aga.
Aha öldüm öldüm öldüm. Uf, çok pro bir şekilde çıkıyordum, öleceğim sanırım. 78 can.
Emir hayır. Ay kontrol etmeye çalış, bir şeyler yapmaya çalış.
68 can.
<laughs>
<laughs> Ölüyorum yavaş yavaş, 46 can.
Kanka bırak bırak gel Emir. Emir gel Emir, boş ver onu, boş ver.
Ben saklanıyorum bir yere.
Emir bana gel, bana bana.
Abi şuraya saklanacağım.
Aa, arkanda zombiler var. Arkanda var. Arkanda arkanda. Salak mısın?
Bak, oh my god. <laughs> Dur ben çıkıp tekrar giriyorum.
Aga. Aga bir dakika aga dur, çıkıp tekrar girme.
Neden?
Aga zombiler zombi yapamıyor benim, bug oldu. Serverda. Işık bombası atmıştım, onu izleyelim diyecektim.
Ben tekrar girdim.
Kanka bu arada funny montaj gibi bir şey yapacağım kanka daha fazla video atınca.
Gerek. Aa yalnız Sakura
Sakura mı oyunda?
evet girdi. VIP oyunu girdi. Sakura. Ama onu da öldür gel. <laughs>
Bir dakika kanka ben Sakura ile bir görüşme yapacağım hemen. Şurada durayım.
Ya bomba atacaktım, vazgeçtim. Acıdım. Harbiden acıdım ya.
Kim dedi? Rayleigh diye bir adam hacker bunny yapıyor dedim. Sakura ilgilenir muhtemelen. Çünkü Sakura iyi VIP kanka ya. Takıyor en azından oyuncuları.
Bana gıcığı var sanırım.
Sana mı gıcığı var Sakura'nın?
Evet. Beni Nemesis yaptı tek başına.
Aslında yüzüme soma. Oha! Lazer tabancam hala duruyor. Abi arkadaşlar bu arada bu lazer tabancası.
Dur Görkem, ışık bombası atacağım, gel.
Kanka ben en baştayım. Sakura ile konuşuyordum ya hani. Evet arkadaşlar. Abi iğrenç. Aga ben o deney odalarından birine girebildim.
Aga videoda burayı izle kanka, iğrenç bir şey. Adam bir orada kalmış. Kanka ben bu arada yasak olan bir şey yapıyorum.
Çok kötü değil mi?
Def yapıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın yani. Sakura ile konuşuyorken oldu. Bence bu arkadaşım benim peşimi bırakması gerekiyor. Bu arkadaşım beni zombi yapması hiç yani sıfır olanak.
<gasps> Helikopteri kaçırdım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Burada cesetler var. Ne cesetleri bilmiyorum. Zombiye çok benziyorlar ama zombi hiç değiller. Çok iğrenç bir şeyler bunlar. Bunun kadın olduğunu düşünüyorum ben. Sarı saçlı bir kadınmış. Üzerinde bluz gibi bir elbise varmış ve sanırım üzerinde pantolon vardı. Aynen kırmızı bir pantolon. Belki de kandan öyle gözüktü. Ama gerçekten iğrenç bir görüntüydü.
Kanka şu sağdaki var ya. Sağdaki.
Hayır, lazer tabancası hala duruyor. Bug oldu bende.
Ne güzel işte.
Değil mi?
Sağdaki kapı var ya.
Evet.
O, ben oradan gideceğim ama oradan nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Ben de soldakinden gidiyorum şu an.
Ha, anladım ama en arkadayım dur.
<gasps> Abi KZYG zombi oldu. Şerefsiz KZYG. Şimdi Mert'i sevenler dislike atacak falan. Ama zaten
Ya aga bir hacker var. Dur adını öğreneyim.
Diamond Blue.
Diamond Blue.
Hack de olmayabilir bilmiyorum.
Diamond Blue hack hack.
Aa, tipe bak. Selamünaleyküm. Ne taraftan gideceğimi şaşırdım. Selamünaleyküm zombi kardeş. Aa, ben bu adamı tanıyorum, Damper. Ben bu adamla birkaç kere oynamıştım. Hatta bayağı fazla oynadım. Tanıyordur beni. Aga bu serverdaki çok kişi beni tanıyor ya.
Diyor Blue hack kapat dedim. Ya salak ya. Ben anlamayacağım sanki.
Kanka Sakura oyunda.
Ben yine ölüyorum yalnız.
Kanka Sakura oyunda. Kanka o Rayleigh'nin gözünden izliyor mu?
Ben ölüyorum. Öldüm. Diyor Mor Diyor Blue Diyor Blue. Yani Diamond Blue hack. Onu demeye çalıştım. Nerede o? Hı. Diamond Blue. Tamam. Diamond Diamond.
Kanka en iyisi videoyu bitirelim değil mi?
Yok yok. Ben hiç zevk almadım ya.
Ben de kanka ama bu video güzel oldu aslında. Bazı şakaları falan yaptık. Kanka bence birkaç el daha oynayalım. Hatta bayağı bir oynayalım. Bu map'i bitirelim.
Bitirelim aynen.
Map seçimi falan oldu. Son ele kadar oynayalım. Son elden sonra da videoyu bitirelim. Dediğim gibi arkadaşlar.
Banlanmadı.
Evet arkadaş.
Helikopter geldi.
Aynen. Evet arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Kanka 5'i seç. Camp Escape. Evet arkadaşlar.
<laughs> Camp Escape mi vardı? Ben İsla'yı seçtim.
Olsun lan, izle de güzel oğlum. Arkadaşlar küçük bir teknik aksaklık oldu. Misafir çocuğu geldi odaya.
Salaklar. Mal.
Ve kardeşim geldi.
Tam bir mal.
Kim?
Onlar diyorum mallar ya.
Aynen aga ya.
Nerede?
Aga Sakura bir şey yazdı. Nemesis please.
Aşağı.
Aga adamın yazdığını gördüm. Nemesis please.
Aynen. Nemesis please. Ben aşağı atladım bilerek.
<laughs>
Aşağı atladım bilerek ben. Bilerek aşağı atladım.
Emir. Sen sadist misin? Niye aşağı atlıyorsun? Psikopat mısın?
Ya sinirim bozuldu ya. Nemesis seçti. Allah var.
Video bitince söyle. Aa ben Nemesis oldum. Aga Nemesis seçildim. Oh lan Sakura. Adamın löpçüsün. Sağ ol. Löpçüsün derken yanlış anlama videoyu izliyorsan.
Aynen.
İyi anlamda <laughs> söyledim. Şimdi diyecek löpçük ne?
Çık ne abicim?
Aga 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 tek açacağım, tek açacağım.
Bana baktı.
Aga aga. Aga uç.
Ya ne?
Aga birini öldürdüm. Aga benim gözümden izle.
Ben de öldüm.
Öldün mü? Ben yine siz yine eğer onu yaparsanız sizi mahvederim. Sizi bu sefer şikayet edeceğim ben ama ya.
İnşallah.
Yeter artık ya. Ya Sakura ya. Def yapıyor bunlar ya. Ya bu kim ya? Bu sen kimsin kardeşim benim? Ya koskoca Nemesis var.
Al onu al al. Dur ismini öğreniyorum. İsmini öğreniyorum.
Öldüreceğim onu. Tipe bak ya. Evet arkadaşlar, kendine dark profesyonel sanan bir veletle karşı karşıyayız. Serda çok küçük yaşta
Onda mavi pompalı vardı değil mi?
hala var şu an. Evet.
A Fun of Karjush. Fun of Karjush.
Abi yeter artık.
İsmi bu.
Son tur bu arada kanka.
Fun.
Son turda zombi oldum.
One.
Mega zombi oldum hatta bu. Ya Damper.
One. Fun of Karjush One. Bana atın artık.
Damper git şuradan bak. O kadar uyarıyorum ama anlamıyorsunuz ki siz ya.
Sadakayla ateş ediyor yüzsüz ya.
Değil mi? Allah'ım yarabbim, böyle insanlara şey yapın ya, bir akıl fikir verin.
Aynen.
Adam gelmiş full şey yapıyor, def yapıyor. Onun adı def kanka. Bir yerde bekleyip adamı uçurmak. Zombiyken çok gıcıkça bir şey.
Biliyorum biliyorum da. Ve ben 2 dakika slotlu alsam mı?
Yok kanka bir dakika, zaten son tur. Kanka biz helikopterin oraya gelmişiz. Aga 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 bu el mega zombiler kazanacak. Ah. Aga mega zombilere bak. Of of of. El bitti ya. Niye kanka bu kadar erken bitti bu?
Kanka ya ben şey yapmak istiyorum. Slotlu almak istiyorum.
Tamam kanka, şimdi videoyu bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizleri seviyoruz ve şunu unutmayın. Atlar bir gün dünyayı ele geçirecek. O günler çok yakında.